Nasıl çekiyor lan bu? Karıncalı karıncalı çekmiş. Kamerada toz mu var?
Ne var açtın?
Tam ara yere denk gelmiş.
Aman gazın içinde varsa ya. Dengesiz.
Kara çocuk stili yaktık.
Şaka sen de getirseydin ya motoru.
Evet, benim lastik bağlanmıyor.
Çek bakayım bir daha yakacağım. Düzeltsin. Şurada yakacağım.
Ama bırakayım dükkandan ne biçim oldu lan? Ne?
Çek, çekiyor, devam ediyor.
Minarenin önüne doğru götür de oraya yap.
Burada yapacağım.
Burada lan. Oğlum lastik patladı lan.
Ele güne ibret olsun. Yakacağım motoru. Tut önce altın.
Kaldım herhalde biraz.
Çek. Çek yerleri. Bak. Bunlar lastik tozu. Yanlış olmasın bak. Güzel çekiyor mu lan?
Şöyle şöyle çek.
Çekiyor, çekiyor. Çek bakayım kara çocuk stili şöyle saçları başları bak. Yaktık birader ya, ne yapacaksın? Para çok. Huzur var, yakıyoruz.
Hep bir herif.
Kapat.
Çek o şurayı çek lan. Yerlerini çek. Lan Vedat harbiden manyak lan.
Bak oğlum bir avuç lastik çıktı lan.
Herhalde lan manyak, sen görmüyorsun herhalde yerleri.
Bak. Bunlar lastik. Yanlış olmasın.